Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Kumru AI'yi test, Kumru yapay zekayı test edeceğiz. Yerli ve milli şeyimiz. Yani anladınız. Bugün buna <laughs> bunu test edeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. 1 artı 1'i yapıştıralım arkadaşlar. 1 artı 1. 1 artı 1'in cevabı 2 adam. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yılında fethetmiştir? Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kaç yılında fethet? Hayda. Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında padişahlığa başladı? 12 yaşında başladı arkadaşlar. Bakalım doğru bilecek mi? 10 30 yaşında padişah. Fatih Sultan Mehmet.
Rüzgar.
Heh.
Kalk banyo yap anne.
Tamam anne.
Banyo yap. Ben de saçımı boyadım. Ben de banyo yapayım. Ondan sonra Kuzey'i yıkarım, yemeği yaparım. Hadi.
Okey, Fatih Sultan Mehmet. Öğretelim biraz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet 12 yaşında padişahlığa başladı. 12 yaşında tahta geçme bilgisi doğru değildir. Aynen kanka. Fatih Sultan Mehmet 12 yaşında padişahlığa başladı. Vallahi bundan ödevlerinden yardım isteyen geri zekalıdır.
Tamam. Buna biraz matematik soralım. 2 artı 2. 2 artı 2. Oha. Anaokullara göre akıllı. Anaokullara göre akıllı. Oha. Bunu biliyor. Bunu da bilirse helal olsun. Abi bu gelişmiş. Allah belamı vermesin. Allah belamı vermesin, gelişmiş bu. Oha, ne oluyor? Oha. Oha. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun ya. Helal olsun. Helal olsun. Oo. Oo, gerçekten o. İnanılmaz. Aa, bunu da bilseydi var ya. Keşke bilseydi. Efsane olurdu. Sohbet temizledik. Bilse efsane olurdu bu arada. Neyse biz bunu sayalım. 250 artı 56 artı 256. Tamam. 512 bildi. 512 çok iyi gidiyor. Aslanım benim be. Yerli ve milli be. Allah. Mikrofonu açtık. Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. 1024 artı 1024. Benim yaptığım sorulara geçtik artık. Abi dalga geçiyorsun. Yok abi, rüya görüyorum ben. 2018 yılında 52 hafta var. 2000 2056 artı 2056 abicim ya. Hadi bilirsin ya. Zorla biraz ya. Helal be. Aman yok ya, doğru değil. 4012 olması lazım arkadaşlar. 4012 artı 4012. Bu konularda biraz sıkıntısı var arkadaşlar. 4012 alacak. 8024 biliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bak, yerli ve milli yeni başlamış bir. Allah, 8024 1900. Özür dileriz Kumru.
Abi yapan vallahi iyi yapmış. Oha. Bunu da bilirsen yani. Bak benim konularım değil şu an. Benim konularım değil şu an. Ona rağmen biliyor. 0 78. Benim konularım değil şu an. Ona rağmen biliyor arkadaşlar. Abi dalga mı geçiyor? Oğlum ben bir de bu Kumru AI'dan akıllıyımdır diyordum. Allah belanı vermeyeli. Allah. Allah'ım ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? <laughs> İnanılmaz. 64 112. Dalga geçiyor ki. Abi. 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 Ah. İnanılmaz. 64 ay 12 12 82 34 12 82 34. Helal be, helal be. Hala döngüye devam ediyor. 25 60 60 78 60 78. Abi inanılmaz yani. Gerçekten inanılmaz. 14 basamaklı bir sayıdır. Ben sana 14 basamaklı bir sayı... Geri zekalıyım ben. 256 078 256 078. Helal bak abi. Bence bu bilgi bunlara yeter. Yani bence bu bilgi, yani bu testler buna yeter bence. Bir de yeni yani. Ona rağmen biliyor. Helal olsun gerçekten yapan kişiye. Normalde bilemiyor falan diyorlar. Ancak yani çok iyi. Yani Yani inanılmaz iyi biliyor. İnanılmaz iyi biliyor. Benden iyi. İnanılmaz akıllı arkadaşlar. Hakkını yemeyelim, bayağı iyi. İnanılmaz iyi gerçekten. Bak 256'dan başladık. 1000'e kadar gitti. 256'dan başladık. Milyonlara kadar gitti. O yüzden bence biraz da olsa akıllı arkadaşlar. Yani yeni başladı. Bu testler ona gerçekten de yeter. Hatta fazla bile. Bence yeterince iyi arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.